Merhaba arkadaşlar, bir videoma daha hoş geldiniz. Bugün biz böyle sahil turu atmaya geldik. Mert orada bisikleti biniyor. Ben de burada, Halil de burada.
Merhaba.
Mert'in bisiklet sürüşünü seyrediyoruz. Ağzımızda maskeler var haliyle. Gerçekten zor oluyor ya maskeyle. Şöyle çevremi de göstereyim. Şöyle şurada su oluyordu da kapatmışlar suyu.
Bataktım.
Öyle bakalım, şimdi biz burada biraz piknik falan yapacağız. Dondurma falan yiyeceğiz. Zaten beraber yaparız.
Arkadaşlar manzara güzel değil mi ya? Bence güzel.
Ya şu anda yani şöyle yani evet güzel. Deniz tarafına gidince orayı da çekeriz. Mertçik.
Yorulmuş.
Ne yapıyorsun?
Şimdi bir yerde bir şey atıyoruz burada.
Aa, köpek geldi, gördün mü?
Böyle oldu.
Köpeği gördün mü köpeği? <laughs> Senin köpeğin nerede?
Köpeği.
Mert?
Ne?
Senin köpeğin nerede?
Ben köpeğimi.
He.
Ben köpeğim nerede baba?
Senin köpeğin bendeydi herhalde. Dur ayakkabını giy.
Su posette.
O poşette mi?
Poşette değildi. Dur bakayım. Hı.
Su posete koy.
Mert'e de motive olsun diye böyle Kinder sürprizlerden alıyorum. İçini yedirmiyorum ama oyuncaklarıyla oynuyoruz. Bunun adı neydi?
Sayan.
Satranç mı?
Evet, ben onun adını verdim.
Yeni verdin, evet.
Çünkü sayansın da beyaz ve siyah olurdu da.
Çok mantıklı bir isim biliyor musun? Çok hoşuma gitti.
Baba.
Her bir saatte bir <laughs> ismini değiştiriyoruz <laughs> oyuncağın.
Güzel koy.
En son e, tavada peynirli börekti. <laughs> Ondan sonra ne oldu? Beşiktaş oldu. Şimdi de satranç oldu bakalım. Bir ara yumaktı. Böyle değiştiriyoruz canımız sıkıldıkça isimlerini. Geçen gün bana ne de diyor ki bundan sonra diyor, sen biliyor musun bana diyor Mert demeyin diyor, benim diyor ismimi değiştirelim. Sıkılıyor bu ara isimlerden, sürekli aynı şeyleri duymaktan herhalde.
Aa ne dedi?
Dedim ki tamam o zaman değiştirelim dedim. Sana ne diyelim dedim. Bana dedi ki bana havlu <laughs> deyin. Sonra ben bana birkaç sefer havlucum gel buraya falan dedim. Sonra beğenmedi ismi. Hayır hayır sen bana yine Mert de. Böyle söylüyor. Bu sıralar öyle isimlerle ilgili bir şeyleri var bakalım. Öyle biz birazcık yerimizi değiştirince yer yer yine çekimlerimize devam ederiz o zaman arkadaşlar. Ya.
Gölgeden mi gidelim şeyden mi?
Olsun ben.
Böyle güneşe gidelim, deniz falan görelim birazcık. Sonra yine içerilere doğru geçeriz. Öyle oturmadık daha bir yerlere. Mert enerjisini atsın diye onu böyle getirdik. En çok çocuklara kötü oldu ya bu eve kapanma olayımız bizim. Çünkü onlar gerçekten enerjilerini tam bir şekilde atamıyorlar. Ne olsa hani evde bahçede olsa milyon tane oyuncak da olsa aradığı şey çocuk oluyor. Çocuk çocuk istiyor yani.
Güneş batıyor.
Güneş batmıyor. Hayır, bayağı tepede şu anda.
Tamam işte batmaya doğru yaklaşmış.
Evet.
Anne.
Efendim?
Burada bir şey
Ee, bisiklet sürme yeriymiş değil mi?
Evet bak buraya bisiklet yolu yapmışlar. Evet. Burada sürebilirsin.
Hadi sür bakayım.
Ben de denizi göstereyim birazcık. Sen de sür bakayım burada Mert'cim.
Çıkmıyor oradan. Gel bisiklet yeri orası.
Evet arkadaşlar. Arada denize bakmak da gerçekten insana çok iyi geliyor ya. Bizim evden bir parçası gözüküyor ama öyle de çok motive etmiyor yani bizi. Böyle dolu dolu görmek istiyor insan. Şöyle biraz göstereyim size de. Hatta kendimle beraber göstereyim, daha güzel olur. <laughs> Kendime iltifat etmiş oldum galiba. Manzarayı güzelleştirelim falan diye. Şurada böyle bir tane de fotoğraf alayım, hatta Instagram'a koyarım. Bu arada beni Instagram'dan takip ediyor musunuz arkadaşlar? Etmezseniz üzülürüm doğrusu. Orayı şu an hani böyle acayip aktif kullanmıyorum. Ama e, artık kullanmak istiyorum. O yüzden oradan da beni takip edebilirsiniz. Onu da zaten aşağıda her videomun sonunda görüyorsunuz ama buraya ekstra ekleyebilirim sizin için. Ah arkadaşlar ya. Buralar da değişmiş. Yani buralarda çay yapanlar falan vardı. Şimdi onlar da yok, kaldırmışlar herhalde. Bisiklete biniyor bizimki orada.
Daha.
Hmm.
Ha, daha.
Ne?
Bak kameraya.
<laughs> Gizli çekiyordum. Tam gizli çekim yapıyordum. Halil bizi engelledi. Şöyle. Mert çok güzel bisiklete bindin ha.
Değil mi?
Evet. Ben var ya hep seni seyrettim. Hmm.
Ben ona yirmi üç Nisan'dayım, bayon değil.
Balon mu diyorsun?
Evet, bayon ve yirmi üç Nisan'da.
Evet, biz şimdi birazcık dinleniyoruz. Oturduk böyle bir bankta.
Evet.
Böyle.
Bankada değil, bu oturma yerinde, tahta.
Bankada değil. <laughs> Bank. Banka demedim. Bank. <laughs> Bank demek bu oturduğumuz şeylerin adına bank deniyor Mert.
Oradan mı gitsin?
Bayağı bir yürüdük. Bayağı bir havamızı aldık arkadaşlar. Şimdi de karar veremiyoruz ya, dışarıda mı yesek yemeği, evde mi yesek?
Ya kendim olsam kendimi yiyorum dışarıda da Mert'e yedirmek istemiyorum.
Ama ben karar verdim.
Ne yerdin?
Dışarıdan yiyeceğiz.
Dışarıdan mı yiyeceğiz? Tamam, yemeği Mert ısmarlıyormuş arkadaşlar. <laughs> Güzel oldu bu. Neyse arkadaşlar biz şimdi yemek mi yeriz, dondurma mı yeriz? Önce hangisini yeriz bilmiyorum ki ya. Saat de şu an altı buçuk yediye geliyor. Bir miktar acıktık. Hani yemek mi dondurma mı?
Ne? Dondurma.
Dondurma. O zaman dondurma yiyelim. Yemeği de evde mi takılalım?
Yemeği bilmiyorum.
Ya da eve söyleriz.
İstersen ilk önce şuradan yemek yiyelim. Baksana kalabalığa.
Çok kalabalık. O yüzden ya ben de girmek istemiyorum kalabalığa. Neyse o zaman dondurma yiyelim. Yani Mert yemek istiyor ziyadesiyle.
Şu yukarıda bir restoran var. Güzel. İsmini vermeyeyim. İstersen oradan yiyelim.
İsmini vermeyeyim derken ver bakayım ismini.
Yok yok vermeyeyim.
Tamam, verme ismini o zaman.
Reklam olmasın.
Reklam olmasın. <laughs> Neyse arkadaşlar o zaman görüşürüz. Biz şimdi dondurma yiyelim. Fark etmez bizim için, tatlı yönden yesek de olur yani. Ondan sonra da yemek yeriz. Mert'in karnı tok bu arada. Ben ona evde yedirip çıkartmıştım. O yüzden Mert çok sorun değil şu an.
O çiçekleri de.
Mert çiçekleri mi suluyorsun? Havada karardı arkadaşlar.
Çiçekleri suyu.
Karardı demeyeyim, kararmak üzere. Biz de bu sulama işini akşam ya da sabah saatlerinde yapıyoruz ki ancak akşam şuralara tutan. Bu saatlerde yapıyoruz ki güneş hemen çektiriyor suyu çünkü.
Tamam.
O yüzden bu saatlerde suluyoruz biz de. Bugün görevi Mert, Mert devraldı, o suluyor. Değil mi Mert?
Evet.
Biberleri de sula, git oraya. Öbür tarafa git. Burada da biberlerimiz var. Yedik biraz. Tatları gerçekten çok güzel. Organik olduğu çok belli oluyor. Biraz da rüzgar çıktı.
Ben kurudu var ya.
Evet arkadaşlar, ben de şey istiyorum ya. Şunlar sabahları çok güzel açıyorlar. Şunları göstereyim size. Şunları. Ee, bu işte şey oluyor herhalde. Bunun çiçeği oluyor. Bundan dolma yapıyorlar ya. MasterChef'te duydum. Ay beni ıslatma Mert. <laughs> Beni ıslatıyor.
Oraya suyu sabahtan büyüsünler diye.
Ondan dolma yapmayı düşünüyorum da. Onları bir göstereyim dedim ama kapanınca yok gibiler. İnşallah bir pişirimlik çıkarsa bunlardan bir tarif geliyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, biz evimize geldik. Orada yemeğimizi yemedik. Dondurmamızı yedik. Ama oradan yemeğimizi alıp geldik. Çünkü saat şu anda söyleyeyim kaç. Saatlerimiz şu anda sekize çeyrek var. O yüzden şimdi dışarıdan aldığımız şeyleri yiyeceğiz. Mert hemen bahçeyi kazmayla kürekle girişti. İşte şimdi çayımızı falan içeriz yemekten sonra da. Bugün de böyle bir gün olmuş oldu arkadaşlar. Birlikte gezdik, tozduk, yedik, içtik. Biraz normalleştik. Çünkü artık Mert'i kötü etkilediğini düşünüyorum. Çünkü sürekli hastalık, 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 hastalık derken artık çocuk şey yaptı, iyicene kötü oldu. Ben de o yüzden artık ıı, hastalık bitti dedim. Artık hastalık yok dedim. Onun o farkında olmadan biz onu koruyacağız, kollayacağız artık. Ona bu konuyla alakalı hiçbir şey söylememe şeyi aldık, kararı aldık. Daha güzel oldu. Daha eğlen, eğleniyor yani şu anda. Çok mutlu. Oh be falan dedi biz öyle söyleyince. Yani insan içindeyken çok fazla fark edemiyor ne kadar etkilediğini ve ne kadar etkilendiğini. Çocuklar bu aşamada çok etkilenmişler, evet. O yüzden bundan sonra aldığım karar doğrultusunda Mert'i günde en az iki saat evin, bahçenin, hatta mahallenin, <laughs> yani yapabiliyorsam ilçenin dışında başka bir ilçeye gö- götüreceğim. Zaten açık havada çok fazla birisi yüzüne aksırıp tıksırıp hapşırmadığı sürece sorun da olmuyor. Efendim oğlum. Aa ne?
Destek yaptım böyle.
Destekli. Aferin sana.
Destek.
Göstereyim ne yap. Ne yaptın oraya?
Destek böyle.
Destek. Vay canına be. Şey yaptım. Bir de onu söyleyecektim. Çenesinin altına maske duruyor. Hani böyle biz kapalı bir alana girersek ya da çok fazla insan olduğunda dedik. Yine dedik çocuklar için risk bitti ama büyükler için devam ediyor hala falan gibi bir şeyler söyledik. Hani bizim için birazcık daha takacağız ama sana, seninle alakalı bir şey yok artık falan dedik. Ondan sonra maskeyi çıkarttı hemen, böyle sıyırdı maskeyi üstünden, böyle atacak yer arıyor böyle. Ondan sonra dedim ki yok yok aşkım şimdi atma sen o maskeyi. Çok sevindi, çok mutlu oldu. İnşallah tez zamanda e, bu içinde bulunduğumuz durumdan kurtuluruz arkadaşlar. Ezan dokunuyor. Amin. Öyle arkadaşlar, bugün de böyle bir video olsun. İyisiyle kötüsüyle. İnşallah beğendiğiniz bir video olur. Bugünlük de benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi lütfen ama lütfen unutmayın arkadaşlar.
Bay bay, görüşürüz.
Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.